Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu yüz otuz sekizde bug deneyeceğiz. Barikat bug'ını. Barikatları kurduktan sonra, e, sadece beklememiz lazım kıpırdamadan. Herhangi bir elinizde silah bile değiştirmeyin çünkü zombiler fark ediyor. Nasıl bir, e, dedektörleri varsa artık direkt fark edebiliyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Buradaki kuşları ve şu cüceleri, cüce gelsin sırtıma yapışsın benim. Yapıştıktan sonra onu bir köşeye atacağız ki, e, bize sıkıntı çıkarmasın diye. Şöyle kenara doğru koyacağım onu. Bunlar sonrasında çünkü barikatları yıkıyor. Kuşları da öldürmemiz lazım. Böyle birkaç tane gelip gidecek. Bunları öldüreceğiz. Ondan sonra barikatımızı kuracağız ve bug'ımızı yapacağız. İyi seyirler diliyorum sizlere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.
We are testing the power. Let's go to the second round. Okay, here we go. Bring that drum.
Fresh kicks. Bring that drum. If the sax alright.